Tarihi camilerin avlusunda ilk göze çarpan yapılar, avluda sıralanan sütunlar. Peki o sütunların yüzyıllardır bize fısıldadığı hikayelerden kaçımız haberdarız? Sütunların bileziklerinde yer alan yazılar bir nevi Osmanlı'nın günlük defteri gibi. Tarihi vesika niteliğindeki yazılar, camilerin son cemaat yeri denen kubbeli ve revaklı bölümlerinde bulunan sütunların ayak ucunda yer alıyor. Dikkatli bakıldığında zamana direnen notlar ben buradayım diyor.
Genelde Selatin camileri içerisindeki sütunları ve sütun başlıklarını birleştiren bir mimari öğelerdir bilezikler. Bunlar tunçtan, pirinçten yapılır ve sütunla kaideyi birbirinden ayırmaması amacıyla kurşunla bağlanırlar. on altıncı yüzyılda başladığı düşünülen bu sanat on sekizinci yüzyılda sona ermiş ve on sekizinci yüzyılla on altıncı yüzyıl arasında birçok eser hattatlar tarafından yazılarak hakkaklar tarafından bileziklerin üzerine işlenmişler.
Bilezik yazıları dönemin kalabalık sosyal alanlarından biri olduğu için cami sütunlarına yazılmış. İstanbul başta olmak üzere Anadolu'nun birçok yerinde bulunan yapılarda bu yazıları görmek mümkün.
Örneğin yangınlar, ölümler, tayinler, hadisler, ayetler buradaki bileziklerin üzerlerine nakşedilmiş.
Osmanlı'dan yadigar çok önemli tarihi miraslarımızdan Şehzadebaşı Camii'nin sütunlarındaki bileziklerde pek çok yazıya rastlamak mümkün. Buradaki yazıda altın oluk işlendi notu düşülmüş. Hemen yan tarafta ne yazıyor? Burada da Cami-i Şerif Merre mat oldu Recep'in ilk günde, yani Recep ayının ilk gününde Cami-i Şerif Şehzadebaşı Camii onarılmış. Tarihe bakarsak o tarihte bin altı yüz on altı tarihini işaret ediyor. Buradaki sütunda ise İstanbul'da ateş baki olduğu yazıyor Sülüs hattıyla. O dönemde halk İstanbul'a İslambol diyordu. Yani İslam'ı çok şehir anlamına geliyordu. İşte burada o yüzden İstanbul'da ateş baki olduğu yazılmış. Yani bin altı yüz on üç yılında İstanbul'da çıkan o büyük yangına işaret edilmiş.
Hakkakların onları ebediyete kadar yaşamaları için bir sanat eserine döndükleri görülmekte.